Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlarım, yeni bir derste beraberiz. Bu haftaki dersimizin konusu kadınlara özel haller, hayız, nifas, istihaze hakkında olacaktır. Hemen dersimize başlayalım. Babul haydi ve nifasi. Hayız ve nifas babı. Hayız, kadınların adet halleri, nifasta doğumdan sonra gelen e, kanla ilgili e, durumları ifade ediyor. Kısaca bunu bu şekilde belirtmiş olalım. Evet, şimdi bunların tariflerini yapacak. Yahrucu minel ferci. Rahimden, kadının rahminden çıkar. Kalemimizi açalım. Ne çıkar? Selâfetu dimâin demun. Dem kelimesinin cemisi dima diye gelir. Üç kan çıkar. El evvel hayız. Birincisi hayızdır. Ve thani nifas. İkincisi nifastır. Ve thalith üçüncüsü de ve istihabatun istihaze kanıdır. Kadının rahminden demek ki üç kan çıkıyor. Üç kan geliyor. Hayız, nifas ve istihaza. Evet. Şimdi tanımlarını yapmaya başlayacak. Fel haydu. Hayız nedir? Demun yenfuduhu rahimul rahimu baligatin. Buluğa ermiş olan kadının, kızın rahminin akıttığı kandır. La da'e biha. Ee, o baligada, buluğa ermiş olan kadında bir hastalık yok. Ve la habele, hamile de değil. Ve lem tebluğ sinnel iyasi. Hayızdan kesilme yaşına da ulaşmamış. Peki hayızı tarifini yapacak olursak şöyle diyoruz. Kendisinde hastalık olmayan, hamile olmayan, hayızdan kesilme yaşına gelmemiş olan, buluğ çağına ermiş olan kızdan, kadından akan kana hayız denir. Şimdi bu hayızın müddetinin ne kadar olduğunu söyleyecek. Ve akallul haydı, hayızın en az süresi, en az müddeti selâfetü eyyamin, üç gündür. Hayızın en az müddeti üç gündür. Ve evseduhu, ortası hamsetün, beş gündür. Ve ekseruhu, en çoğu da aşaratun, on gündür. Hanefi mezhebine göre hayızın en azı üç gündür. Ortası beş gündür, en çoğu da on gündür. Peki Hanefi mezhebinde durum böyle arkadaşlar. Şafii mezhebine baktığımızda Şafii mezhebinde ise en azına en azı bir gün bir gecedir. Çoğunluğu ise on beş gündür Şafii mezhebine göre.
Hanefilerde en azı üç, en çoğu on. Şafilerde en azı bir, en çoğu on beş gündür. Şimdi hayızın tarifini yaptı. Nifasa geçiyoruz. Evet. Ve nifasu. Nifas nedir? Huve demul haricu, çıkan kandır. Ne zaman çıkıyor? Akibel viladeti, doğumun peşinden. Doğumun peşi sıra çıkan kana ne diyoruz? Nifas diyoruz. Bunun süresine şimdi değinecek ve ekseruhu, nifasın en fazla süresi erba'une yevmen, kırk gündür. Ve la hatte li akallihi, en az için bir süre yoktur gördüğünüz gibi. Lohusalığın süresinin alt sınırı yoktur. Üst sınırı ise Hanefi mezhebine göre kırk, Şafii mezhebine göre altmış gündür arkadaşlar. Evet, Hanefi mezhebinde kırk gündür. En fazla süresi nifasın, lohusalığın. Ee, Şafii mezhebinde ise altmış gündür. Şimdi nifas da tarif etti. Geldi istihazaya. Vel istihadatu. İstihada neymiş? Demun nekasa an selâfeti eyyamin, üç günden az olan kan. Ev zâde alâ aşaratin fil haydı, hayızda on günden fazla olan ve alâ erba'ine fin nifasi, nifasta da kırk günden fazla olan, fazla bir şekilde gelen kana da istihada kanı diyoruz. Evet, istihaza kanı üç günden, e, hayızda üç günden az, on beş günden çok, nifasta ise kırk günden fazla gelen kana hayız kanı diyoruz. Şimdi ne yaptı? Üçünün de tarifini yaptı. Hayız, istihaza ve nifasın tanımlarını, sürelerini vermiş oldu. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak burayı, hayız kendisinde hastalık olmayan, doğumda yapmamış olan, doğumdan dolayı da olmayan bir sebeple buluğa ermiş olan kızdan gelen kana hayız denir. Nifas, doğumun peşi sıra gelen kandır. Ee, en çoğu kırk gün, en az için süre yoktur. İstihaza da üç günden az, on günden fazla gelen hayız kanı, e, nifasta da kırk günden fazla gelen nifas kanı istihaza olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Evet. Ve egallu tuhri el fasılı beynel haydateyni. İki hayız arasını ayıran temizlik müddetinin en az süresi hamsete aşara yevmen, on beş gündür. İki hayız arasındaki temizlik süresi normal şartlarda on beş gündür diyor. Ve la hadde, sınır yoktur. Niçin? Li ekserihi.
Bu tuhura gidiyor hu zamiri. Hu zamiri tuhura gidiyor. Temizliğin e, en fazla süresi için ise sınır yoktur. İlla ancak limen belagat müstehaleten, istihazeli olarak, hastalık kanı olarak e, buluğ görerek buluğa ermiş olan kimse bunun dışındadır. Yani istihaza görerek buluğa ermiş olan da ise süreyi takdir ediyoruz, sabitliyoruz. on gün hayız diyoruz. E, ayda on gün hayız, gerisi yirmi gün temizlik şeklinde devam ediyor. Şimdi geldi hayız ve nifaslıya yap, yapılması haram olan şeyler nelerdir? Hayız ve nifaslının yapması haram olan şeyler. Önemli bir husus. Bakalım nelermiş. Ve yahrumu bil haydi ve nifasi. Hayızlı ve nifaslı olan kadına haram olur. Ne? Semaniyetu eşya'e. Sekiz şey. Sekiz şey hayız ve nifas görmekte olan kadına haramdır. Neymiş onlar? Es-savmu, es-salatu, namaz kılmak, ve savmu, oruç tutmak ve kıraatu ayetun minel Kur'ani, Kur'an'dan bir ayet okumak ve messuha illa bi gilafin, kılıfsız olarak Kur'an'a dokunmak ve duhulu mescidin, mescide girmek ve tavafu, Kabe'yi tavaf etmek ve cima'u, cinsi münasebette bulunmak. Bunların hepsi haramdır. Devam ediyor. Başka ne harammış? Vel cima'u, cinsi münasebette bulunmak. Daha vel istimta'u, faydalanmak. Bu kadından faydalanmak. Nasıl faydalanmak? Bima tahte surrati ila tahtir rukbeti. Göbek ile diz kapağı, göbek altı ile diz kapağı altı arasını örtü vesaire bir şey olmadan çıplak olarak faydalanmak da yine nedir? Ee, haramdır arkadaşlar. E, cima dışındakilerin haramlığı hadislerle sabittir. Cimanın haramlığı ise, yani cinsel münasebetin haramlığı ise ayetle sabittir. Evet. Ve izâ qata'at demu, kan kesildiğinde li ekseril haydı ve nifasi, hayız ve nifasın en fazla süresinden, üst sınırdan hayız ve nifas kanı kesildiğinde, yani e, hayızda on gün, nifasta kırk gün. on gün dolduktan sonra hayızda, nifasta kırk gün dolduktan sonra hallel vat'u bila husn. Burası önemli. Kadın gusül abdesti almadan onunla cinsi münasebet nedir? Helaldir. Ne zaman? Üst sınıra ulaştığında. Kadında on gün hayızda, nifasta kırk gün olduğunda ne olmuş olur? Gusül olmadan cinsi münasebet helaldir. Ve la yahillu, helal olmaz, haramdır. İnin kata'a, E, hayız veya nifas kanı kesildiğinde lidunihi bu üst limitlerin altında bitamamı adetiha yani kadının adeti tamam olup da üst sınırların altında kan kesildiğinde e, ne olmaz? E, cinsi münasebet helal olmaz. Mesela azamisi on günken e, adetin e, kadının sekiz günse adeti bu sekizinci günde e, kan kesilince ne yapamaz? Gusül abdesti almadan cinsi münasebet yapamaz. İlla en tahtesil ancak gusül abdesti alırsa yapabilir. Ne zaman? Azami sınırların sürenin altındaki adet günlerinde kan kesildiğinde gusül abdesti alam, almadan münasebet yapamaz. Cinsi münasebet. Gusül abdesti alırsa yapabilir. Tabi bu da adetinin belirli olması lazım. Kadınların adetleri aylık belli günler olur. Genelde o sabit gelir o şekilde. E, bugünlerde gusül abdesti almadan münasebet helal değildir. Ev teyemmeme ve tusalliye veya e, teyemmüm alıp namaz kılmadan. E, ev tasira salatu veya namaz olmadan deynen fi zimmetiha zimmetinde borç olarak namaz olmadan e, ne yapamaz? Kadın bugünlerinde münasebet yapamaz. Demek ki kadının normal mutat adeti doldu, kan kesildi. Ben gusül abdesti almadan münasebet yapayım dese helal olmaz şu şartlarla. Ya gusül abdesti alacak veya teyemmüm alıp namaz kılacak veya da e, üzerinden bir vakit namazı e, geçecek. Ev tasira salatu deynen fi zimmetiha veya namaz üzerinde borç olarak e, kaldığı bir süre geçmesi lazım. Yani üzerinden bir vakit namazın geçmesi lazım. Ve zalike bu nasıl olur kadının üzerinde zimmetinde namazın borç kalması? Bir entecide kadının bulmasıyla ba'del inkıtai e, kan kesildikten sonra neyi bulması? Minel vaktillezî inkata'at demu fihi zemenen yesa'ul gusle ve tahrimete fema fevkahuma. Minel vakti bir vakit bulması lazım. Ellezî öyle bir vakit inkata'a kesildiğine ettemu kan nerede fihi o vakitte. Kanın kendisinde kesildiği bir vakit bulması lazım. Fihi vakte gidiyor. E, zemenen Bir zaman bulması lazım. Şimdi zamanın sıfatı yesa'ul gusle ve tahrimete, hem e, gusül abdesti almaya hem de iftitah tekbiri almaya fırsat verecek bir zaman bulması lazım. Fema fevkahuma veya bunun üzerinde bir şey yapmaya, yani bir rekat iki rekat kılmaya e, yetecek kadar bir zaman geçmesi lazım. Velem tagtesil, kadın gusül abdesti almazsa, velem teteyemmem, teyemmüm abdesti de almazsa, hatta öyle ki haracel vaktu, vakitte çıkarsa. Bu durumda kadın üzerinden bir vakit geçtiğinde, gusül abdesti almadan bir vakit geçtiğinde e, abdestsiz olarak da gusülsüz olarak da ne yapabiliyor? Vatı yapabiliyor arkadaşlar. Münasebet yapabiliyor. Münasebet gusül abdestsiz olarak yapabilmenin şartları buymuş demek. Ya gusül abdesti alıp o namaz vakti içerisinde münasebet yapacak veya münaseb, gusül abdesti almadan münasebet yapmak istiyorsa ne yapması lazım? Üzerinden bir vakit namazın, yani te, gusül abdesti alıp veya teyemmüm alıp bir namaz eda edecek kadar bir vaktin geçmiş olması gerekiyor. Yoksa yapamaz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. وَتَقْضِي الْحَائِضُ وَالنُّفَسَاءُ الصَّوْمَ دُونَ الصَّلَاةِ. Hayız ve nifas gören kadın orucu kaza eder, namazı kaza etmez. Bu da yine sağ, e, hadisle sabit bir hükümdür. Ve yahrumu haram olur bil cenabeti cünüp olan erkek ve kadına hamsetü eşya beş şey haram olur. Es-salatu namaz ve kıraatu ayetin minel Kur'an, Kur'an'dan bir ayet okumak ve messuha illa bi gılafin, kılıfsız olarak Kur'an'a dokunmak cünüp olan kadın ve erkeğe haramdır. Daha ne harammış? Dördüncü olarak ve duhulu mescidi, mescide girmek haramdır. Ve tavafu, Kabe'yi tavaf etmek ve yahrumu yine haram olur. Ee, alel muhdifi abdestsiz olana selâfetü eşya üç şeyde abdestsiz olana haram olur. Ee, yukarıda hayız olana sekiz şey haramdı. Cünüp olana beş şey haram. Abdestsiz olana da üç şey haram. Neymiş onlar? Es-salatu namaz, abdestsiz namaz olmaz ve tavafı, Kabe'yi tavaf olmaz. Ve messul Kur'an illa bi gılafin, kılıfsız olarak da Kur'an'a dokunması abdestsiz olana da bu üçü haramdır arkadaşlar. Şimdi gelecek istihazaya.
Ve demul istihadati, istihaza kanı keruafin daimin, devamlı kanayan burun kanaması gibidir. Ruaf burun kanaması demek. Daimin devamlı burun kanaması gibidir. La yemna'u salaten ve la savmen ve la vat'en. Yani namaza da, oruca da, cinsi münasebete de istihaza kanı engel değildir. Peki bunlar ne yapacaklar? Namazlarını nasıl kılacaklar? Ve tetavatta'u abdest alır el mustahadatu istihaze gören kadın ve men bihi uzrun, daha kim alıyormuş? Kendisinde özür bulunan, dinen bir özür bulunan kişi ve istihaze kanı gören kadın abdest alır. Kimin abdest aldığı gibi keselesi bevlin, devamlı idrar kaçıranın ve istidlâki batnin, e, ishal olanın ve devamlı ishal olanın veya devamlı e, idrar kaçıranın yaptığı gibi istihaze kanı gören kadınla özür sahibi kimseler abdest alırlar. Niçin alıyorlar bu abdesti? Li vakti kulli fardin. Ee, her farz vakti için abdest alırlar. Öğle namazı için abdest alırlar. Akşam için, yatsı için, her beş vakitin her biri için ne yaparlar? Abdest alırlar. Ve yusallûne bimâ şâ'û minel ferâidi ve nevâfili. Farzlardan ve nafilelerden diledikleri kadar namaz kılarlar. Ve yaptulu vudu'ul ma'zuri. Özür sahibi kimsenin abdesti bozulur bi hurucil vakti fakat. Sadece vaktin çıkmasıyla abdesti bozulur. Yani o özür sebebiyle kendisiyle özür sahibi olduğu husus dışında abdest bozacak bir şey yapmadıysa sadece her vakit için bir abdest yeterlidir. Ha, bunun dışında başka bir abdest bozan bir durum yaptıysa o zaman tekrar abdest alması da gerekir tabii ki. Evet. Ve la yasiru ma'zuran. Ee, ne olmaz? Kişi özür sahibi olmaz. Ne zamana kadar? Hatta yestev'ibehul uzru. Özür kaplayıncaya kadar. Neyi? Vakten kamilen. Tam bir vakti. Tam bir namaz vaktini özür kaplayıncaya kadar özür sahibi olamaz kişi. Ee, şimdi o kam, vakti kamilin sıfatı geldi. Leyse fihi inqita'un bi kadril vudu'i ve salati. Kendisinde abdest alıp namaz kılacak kadar bir e, vakit kesinti meydana gelmeyen tam bir namaz vakti kapladığında özür, kişi özür sahibi olmuş olur. Ve hâzâ, işte bu durum şartı sübutihi, e, sahibi özür olmanın e, sübut şartıdır, meydana gelme şartıdır. Yani İlk defa özürlü olarak kabul, kabul edilebilmek için o meydana gelen özürün bir namaz vaktini tamamen kaplaması gerekir. Peki arada kesilme oluyor hocam derseniz o kesilmenin abdest alıp da namaz kılacak kadar bir süre olmaması gerekir. İlk vakitte bu gerçekleştikten sonra e, peki diğer vakitlerde ne olacak? Ve şartı devamihi, özrün devam şartı nedir? Vücuduhu, o özrün bulunmasıdır. Fi kulli vaktin, her vakitte, ba'de zalike, bundan sonra birinci ilk durumdan sonra velev merraten, bir defa bile olsa. İlk vakitte bütün namaz vaktini abdest alıp namaz kılacak kadar bir kesinti olmaksızın kapladıktan sonra diğer namaz vakitlerinde sade bir defa bile gerçekleşmiş olsa o özür, kişi sahibi özür olmaya devam eder. Peki ne zaman kesilir? Ne zaman biter sahip özürlüğü? Ve şartu inkıdaihi, özrün kesilmesinin şartı nedir? Huluvu vakti vaktin kamilin anhu. Tam bir vakitte o özürden hali olmaktır. Yani bir namaz vaktinde o özür hiç gerçekleşmediyse artık e, özür sahibi olmaktan kişi çıkmış olur. Ama ilk vakitte gerçekleşti. Sonraki vakitlerde bir defa bile meydana gelmiş olsa kişi özür sahibi olmaya devam eder. Evet arkadaşlar, burada dersimizi bitiriyoruz. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Ma'asselame ilel liqa.